Bir insan olduğumuzu hissetmek istiyoruz. Sadece parası olanın, sadece hırsız olanın, sadece yolsuzluk yapanın itibar gördüğü bu ülkede yönetime ezilenler olarak, yoksullar olarak el koymak istiyoruz. Üretenler olarak bizler yönetmek istiyoruz diyerek bugünlere geldik. Aydın'ın değerli yiğitleri, değerli evlatları. Bizim yeni bir anayasa, özgürlükçü sivil bir anayasayla işe başlamamız lazım. Mevcut anayasa Kenan Evren'in ülkenin başına musallat ettiği, bela ettiği darbe anayasasıdır. Yüce Yaradan onu yanına aldı. Herhalde orada hesabını soruyordur. Ama biz de onun bize bıraktığı anayasadan hesap sormalıyız. Oradan işe başlamalıyız. Darbe anayasasını Kenan Evren'in arkasından göndermeliyiz öncelikle. Sorunları çözmeyen çözülür. Sorunların üstesinden gelmeyenin halk üstesinden gelir. Onların son kullanma tarihi doldu artık. Ampulün miadı doldu, son kullanma tarihi geçti artık. Genç arkadaşlarım, özellikle işsizlikle, üniversiteyi bitirmelerine rağmen işsizlikle boğuşan genç arkadaşlarım. Ülkemiz tarım ülkesi, turizm ülkesi. Bu ülke tek başına bütün Orta Doğu'yu besleyebilecek güce sahiptir. Aydın'dan tutun Trakya'ya, Akdeniz'den Çukurova'dan Iğdır'a, Harran'dan Karadeniz'e, Konya Ovası'na kadar. Bütün ovalarımız nehirlerle sulanıyor. Dünyanın hiçbir ülkesinde böylesine bereketli topraklar, böylesine bereketli sular, dereler, nehirler bulamazsınız. Ama biz, biz mercimeği Kanada'dan alıyoruz. Biz eti, yani canlı hayvanı Avustralya'dan alıyoruz, Afrika'dan alıyoruz. Bütün dünyayı besleyecek topraklara sahip bir ülkenin fukara halkına dönüştürdüler bizi. Tarımı bitirdiler, hayvancılığı bitirdiler. Arkadaşlarımızın tamamına sınavsız üniversite hakkı, genç yaşam kartıyla her birine aylık iki yüz T L en azından çay parası, yol parası, telefon parası desteğimiz olsun istiyoruz. Taşeron işçiliği kaldıralım. Herkes kadrolu olsun. İş güvenceli olsun. Çalıştığınız yerde iş güvenceniz olsun. İş cinayetlerine kurban gitmeyin. Soma'da, Ermenek'te, her gün inşaatlarda, tersanelerde canınızı bu şekilde kaybetmeyin diye güvenceli işiniz olsun.
Taşeronluk bitsin, kadro gelsin ama asgari ücret de emekli aylığı da en az bin sekiz yüz T L olsun. Bir ailede iki kişi çalışsın en az. Her biri en az bin sekiz yüz T L alsın ki aylık üç bin altı yüz T L ile insan onuruna yakışır bir şekilde, insan onuruna ve insan haysiyetine yakışır bir şekilde karnı doysun. Değerli arkadaşlarım, onun çerez dediği, çerez parası dediği var ya, üç milyar üç yüz T L yeni parayla, üç katrilyon, üç katrilyon üç yüz, üç yüz trilyon eski parayla makam araçları, çerez parası diyorlar ya. Bizim, bizim sadece gençlere istihdam yaratmak için o çerez parası dedikleri şey yetiyor bakın. Lüks makam araçlarını bile, israfı durdursak bile, sadece onu durdursak bile ülkeyi kalkındırabiliriz. Mevcut Cumhurbaşkanı'nın A K P propagandası yetmemiş olacak ki, önceki Cumhurbaşkanı Sayın Gül'ü de A K P propagandası için meydanlara davet ediyor, zorluyorlar. Ben öyle inanıyorum ki yedi yıl bu ülkede Cumhurbaşkanlığı yapmış olan Sayın Abdullah Gül çıkıp şu ortamda bir partinin propagandasını yapmayacaktır. Velev ki kurucusu olduğu partide olsa A K P, kendisi henüz Cumhurbaşkanlığını yeni bırakmış ve parti yöneticisi de değil şu anda. Sakın ola ki mevcut Cumhurbaşkanının düştüğü hataya düşmesin derim. Ben inanıyorum zaten kendisi bize oy verecek. İnanıyorum Sayın Abdullah Gül'ün gönlü bizden yanadır. Elbette ki kendisinin oyunu hangi partiye oy vereceğini açıklamasını istemeyiz. Zorlayamayız da. A K P'nin kurucusudur. Ama biliyorum ki onlar da bıktılar, onlar da. Onlar da usandılar o kibirliden, burnu büyükten, o öfkeliden, o gece gündüz millete kızıp bağırandan onlar da bıktılar artık ya. Bıkmayan mı kaldı Allah billah aşkına? Siz bıkmadınız mı? Televizyonda görmekten her gün sabah, öğlen, akşam aç karına, tok karına. Ne zaman televizyonu açsanız kızıp bağırıp çağıran bir adam var. Doğru mu? O yüzden diyorum ya, açmayın televizyonunuzu. Açmayın, elektrik de boşa gitmesin, paranız ziyan olmasın, boş yere, boş yere moraliniz de bozulmasın.
Bunlar artık, bunlar artık yavaş yavaş hırsızlık düzeninin sonunun geldiğini hissediyorlar. Maho Ağa'nın iktidarını bitireceğiz. Özetle. Sizler hazırsanız Aydın bu meydandaki coşkusuyla özgür yarınlara hazırsa biz hazırız. Aydın'ın gençleri hazır mı? Aydın'ın kadınları, zılgıtlar nerede? Hazır mısınız? Ne mutlu bize, ne mutlu hepimize.